Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ve Nisu ile birlikte e, Adopt Me oynuyoruz. Ve güzel tradeler yapıyoruz.
Ceyda çabuk bana follow. Burası gerçekten çok kalabalık.
Zaten follow oldum. Evet arkadaşlar, follow olmuştum.
Çok da değil yani kalabalık yani.
Wow.
Ve. Ve. Ee,
Şimdi arkadaşlar gizli silahım Fly Potion'umu çıkartma zamanı geldi.
şey, niye kimse trade'imizi kabul etmiyor burada? Bu, ya bu güncelleme geldi geleli hiç kimse trade'imizi kabul etmez mi oldu ya, bu kadar mı? No diyor. No. Bu trade geldi, bu e, güncelleme geldi. Herkes kendini havalı sandı diye. Herkes havalı oldu.
Bana bana hala trade gönderiyorlar çünkü Fly Potion'umu gösterdim. Oh my gosh. Look at this. It's so pretty. No, never. No, no, never.
Hadi gel bana.
No, never, never. I saw you like made me feel like.
Arkadaşlar bu videonun gelmesine belki bir gün de <laughs> Ay yani ne oyuncusu gelmesi belki yarın. Am. Arkadaş ne am? Kostümden sonra demek ki otuz gram oluyormuş. Evet, ben orada hemen şunu geçirelim. Ya arkadaşlar bu Blue Dog falan bende yok ya. Raid. Raidlerden benim çok az şeyim kalmış ama bu süre sıfır. Benim bir tane.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, herkese trade yapmaya çalışıyorum.
Ceyda senin ne kadar paran var? Bir tane petek alalım mı?
Bin, bin yüz elli iki.
Sen bir tane petek alalım mı?
Almayacağım ben.
Çakra, çakra tek de, dediğimiz şey
Bende var.
var mı sende?
Hı hı.
Bence unicorn çıkarmalıyım.
Bence de artık kimse bize trade...
Trade gör, yüzü görmek istiyorum yani. Trade trade gördün mü?
Oo arkadaşlar. <gasps> Muhteşem ötesi, muhteşem.
Ne oldu ya?
Birinde Douglas Car vardı. Bin Robux'lu hayvan. Ama bin Robux'lu e, araba. Şimdi trade'leri yağdıralım gökten.
Sen al Dragon mı? bin Robux yani. Dragon'ı bin Robux falan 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 falan. Veronica Play is Blue demiş, ne Blue mu? Anlayamadım işte. Veronica nereye gitti? Burası da altmış altı. Fruit. <laughs> Tamam mı?
Sorry, so sorry, I'm really sorry.
Evet, sana da verelim bunlardan. Su. Can ride, can fly. Versem mi acaba? Ben de ver.
I'm sorry.
Ay,
You call me.
Veronica tekrar mı geldi acaba? Varsa çıkarıyor haberin olsun. Bir Robux'ta araba var birinde.
İşte onu diyorum ya.
Oh my god. Araba. <laughs> Oh my god hiç diyemiyorum değil mi?
Arkadaşlar tabii ki de bunun için bunu ver. Sence Fly Potion'ıma Fly Ride bir slot'a vereyim mi?
Yani tabii ki ver.
Hayır.
O zaman vermiyorsun. Ben verirdim. Is, is, is.
Arkadaşlar sizce verelim mi?
Yeni, yeni mi?
Vermedi zaten, kabul etmedi arkadaşlar.
Yeni. Arkadaşlar bu Newborn Buffalo'yla değiştirecek.
<gasps> Oh my god.
Ama oh my god.
Oh my god.
First grapple. Oh my god. First grapple. Oh my god. Değiştirir misin ondan? Bak değiştirsen gerçekten mutlu olurum. Değiştireceğim ben. Değiştireceğim ben. Alo sana söylüyorum arkadaşım. Değiştireceğim ben. Oh my god. Bak sen nasıl diyorum, sen nasıl dersin. Accept dedim.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel bir şey oldu. iki yüz yirmi kaç yıldız bu? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Bu trade'ler iki yüz otuz yıldızlık bir şey mi oldu? Yok artık.
Ne?
Ben yaşıyorum. Direkt gönderiyorum, kabul et.
Accept yapayım mı? Bak.
Ya! Yapma! Dur yapma! Sakın yapma. Dur. Yapma. Girdi mi yap?
<laughs> Hı.
Neden? Ya trade'imi kabul et lütfen.
Bekle bir ya. Biriyle trade yapıyorum.
Yine ben de bunu deneyeyim.
Bu çok değerli. Bunun için arımı veririm.
Ne? Göster.
Ne göremedin.
<laughs> Bak, bak bu. Bak ne verdim biliyor musun? Bunu verdim. Sonra e, bunu verdim. Arkadaşlar zaten videoyu izlerken gör. Ben iki tane hızlanma potion'u, iki tane de büyük baba potion'u verdim. Ve onu, o da o arkadaş bana bunu verdi. Gerçekten şu an çok mutluyum.
Ya nasıl böyle trade yapabiliyorsun? Bana da öğretir misin ya? Ben de yapamıyorum.
Ya ben onu izlerken İspanya'da ama ya bilmiyorum ya, şans yani. Ben bir Diyorum. Ben böyle güzel böyle bilmiyorum. Ne yazdı?
Baş.
Ben for sure var for for ne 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 for ne? No no never. Ne ya? Anlamadım. Neyse. Hı. Bir dakika. Hop. Şimdi kimle trade yapsam? Senle trade. Niye? Bilmiyorum. Sen, seni gözüme kestirdim arkadaşım. Seninle unicorn'un önünde değiştirebilir miyiz? Değiştireyim. Biliyorum. Sen değil. Arkamdayım. Unicorn'un ne yapmam değiştirebilir miyim? Arkadaşım, arkadaşım değiştirebilir miyim ya? Bilirim değil ya. Onu da değiştirebilir miyiz acaba arkadaşım? Bu değil ama. Çok darıldı. Bu değil ama.
Asep yapıyor mu?
Değil.
Bak. Adesan yapıyor.
Arkadaşım bak lütfen ama bana güzel şeyler var. Onu verirseydin için ben o zaman bu için trade. Ama onu vermediğin için özür dilerim. Sorry. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Bu arkadaşı trade gönderelim. Sen trade gönderme Ceyda. Bu trade'leri nasıl yapıyorsun biliyor musun? Sen trade göndermeyeceksin. Unicorn'a oturacaksın böyle bekleyeceksin. Sana trade gönderecekler zaten. Ama trade gönderdiğinde sakın o eşyalarını vermeyeceksin. O sadece vereceği şeyi verecek. Duyuyor musun?
Dur bir.
Arkadaşlar bu arabayı da o trader'den birini aldım. Yine aynı şeyden biliyorsun. Bir arkadaş bana bu arabayı verdi. Gerçekten çok sevindim. Bu arabam oldu diye gerçekten. Ay, <laughs> arabama oturtuyordu. Niye almamışsın arkadaş? Hayatım böyle.
Hemen arkadaşlar bir şey yapıp geliyorum. Aa, arkadaşlar hızlanmam gerek. Hemen süremizi ayarlıyorum. Ve başlıyorum.
Devam ediyoruz. Ya lütfen o şeyi bana o iki yüz otuz yıldızlık şeyi veren kız gelebilir mi öyle?
Ya please right bunny ya. Ama right tavşanı ya.
Right bunny ya. Right bunny ya. Right tavşan ya. Mesela bu şey başarılı bunu Ceyda'ya vereceğim. Ama olmaz bilmem. Ne güzel bir şey yapacağım biraz ama bilmiyorum. Bak, Ay yanlış oldu.
Ice cream.
Elizabeth. Bu ne ya? Saçmalanıyor. Beren Selma. Bilmiyorum, araba kim veriyor acaba? Hani
And ice cream.
Ama unicorn'u onu değiştiremem yani. Aa, Smoker. Sence bu trade'i yapayım mı Ceyda'ya? Ver gösteriyor olur. Trade yapayım mı? Yapacağım.
Yap istiyorsun.
Hadi. Arkadaşlar bu motosiklet de değişti. Yani ben her şeyi değiştiriyorum. Hiçbir şey vermedim. İstediğim her şeyi değiştirdim. Gerçekten her şeyi değiştirdim.
Ay.
Hiçbir şey vermedim. <laughs> Ben bir şey verdiğini söyle. Ceyda motosikletim oldu artık. Bak.
Bir dur.
<laughs> Hmm, kahverengi mi? Gri mi? Motosikletim oldu işte.
Sence asep yapayım mı?
Yapma de demiştim anne trade'de ben.
Ama aynı bak bir de şöyle bir şey.
Ben istemiyorum. Ay yapma. Ben yapmazdım ama sen.
Yapmadım.
Ya hep Luna diyorlar sana. Bana e, Luna demiyorlar. Bak psikolojim bozuluyor. Ay Luna diyorum. Bana Lisa demiyorlar. Hep sen niye bana o isimden kopya çektin ki? Luna? Hep dibindeler tabii ya. Veronica Play. I right dedim. Vicky doksan. Vicky doksan. Vicky, Vicky doksan desen. Üzüldüm şu an. Niye cidden arkadaşlar? Bakın lütfen cidden demeyin trade'lerimize arkadaşlar. Bakın lütfen gerçekten demeyin. Bandicot please. Ve anladım.
Sinirimi zorluyor.
Yanlış yazsam olsun.
Ve iğrenç bir pet verelim. Hı. Sence şimdi değişeyim mi?
Şimdi
Bak bu daha farklı bir trade.
Oo, ben olsam şimdi değişirdim. Ama bilmiyorum. Ben olsam değişirdim ama sen arkadaşlar bu arada ben Ceyda'nın
Asep yaptım. Değişeyim mi?
Ya sen neresin? Aa tabii.
Lütfen.
Ya Ceyda yapma, sakın yapma, dur yap. Arkadaşlar bu çok değerli bir şey. Yapma dedim. Ceyda bak çok değerli bir şey değişti.
Ama Robux'ta hayvan. Robux araba.
Araba Robux'lu ama senin araban Robux'suz.
O dur, onun yerine Donut Unicycle'ı vereyim bari. Belki...
Var. Var. Ya hadi ya, ya vallahi bak bir derim ha.
Ne?
Evet, şu anda trade'lerimize devam ediyoruz arkadaşlar sizlerle. Çok trade gelmiyor bana.
Please, one, one.
Niye? Niye arkadaşlar? Ya niye? Niye bana trade gönderin arkadaşlar lütfen? Niye? Niye bana trade göndermiyorsunuz? Hadi gönderin, bekliyorum.
Hey, bunu bana ver.
Ceyda çok değiş, çok değiş, çok değiş, çok değiş, çok değiş. Tamam hadi.
Birini sana veririm.
Tamam tamam. Tamam hadi dua ediyorum ben.
Allah'ım ne olur versin, ne olur versin, ne olur versin, ne olur versin.
Tamam bak ona versen bana çok güzel şeyler verir. Ama ne veririm? Çöp.
Robux'lu ve... Af desen yaptı ya.
Ya ama niye bizi burada uğraştırdın? Kalbimizi kırdın acaba arkadaşım? Acaba?
Sorry. And this pet. Sence değişir mi?
Değişme.
Ama bak bunu veriyor.
Gördüm değil, o yüzden değişmeyeceğim.
İyi tamam.
O şeker döneminden kalan bir şeymiş. Bunu öğrendim.
Zaten desen yaptı kız.
Ya lütfen bakın mutlu, güzel, pro, bir pet ya da bilmiyorum bir içecek, yiyecek, ne bileyim ya aklınıza gelen bir şey arkadaşlar.
Farm.
Bakın lütfen her şeyi size accept edeceğim yani bir şey verdiğiniz sürece. Ama siz bunu şey diyorsunuz arkadaşlar, niye desen diyorsunuz trade'lerinizi? Niye? Lütfen trade'lerinizi yani accept yani desen demeyin arkadaşlar. Lütfen desen demeyin lütfen. Lütfen lütfen desen demeyin. Hı. Acaba? Hı, olur. Evet, normalde kim buna değişmezse ben değişirim ama bilmiyorum. Aslında değişir. Ama olabilir trade.
Hmm. Pro Sude.
Çok güzel bir trade.
Arkadaşlar Pro Sude denen kıza
Değişme dileğiyle. Değiş, değiş, değişme.
Pro
Ya niye arkadaşlar bakın niye çok
Pro Sude.
Ben sana şurada vereyim.
Hı.
Trade
Bu kıza trade yani arkadaşlık isteği göndereceğim.
Çok iyi oldu. Çok güzel. Aa, please call demiş. Ben sana call vereyim bekle yerinde.
Heh. Şimdi arkadaşlar bakın ne yapacağım. O kızdan teleport home door almam.
Çok bir trade'imize kabul ediyoruz. Gönderdi.
Arkadaşlar istediğiniz gibi de şu anda başlarını bilmiyorum.
No for
Speak. Dersen ben
this for donate.
Vicky, Vicky dur bakayım yanına.
Donate.
Vicky trade canım. Vicky yerinde dur Vicky. Vicky sana güzel şeyler verir. Vicky yerinde dur. Vicky, Vicky. Ne veriyor? Vermiyor. Neon. Yani benim detay gerek yok ama neon dog yani. Evet, olayım patronun ünlü sahibi adopted. Aa, çok mantıklı bir isim adopted. Ne yazmış? Ceyda ne yazmış? Beni teleport
Veririm.
Oo, Ceyda havalı. Ceyda.
Ah, dur. Veriyorum, veriyorum. Oh my gosh.
Bir tane mi?
Bir şey olmaz.
Bir tane daha. İki tane mi? Kaç tane?
Hayır, dur. Arkadaşlar yaptı ya. Sinirim bozuldu ya. <laughs>
Hı. Katya altmış sekiz. Oh my god. Katya. Tamam, ben sana ne vereceğim biliyor musun Katya? Bak neler neler vereceğim.
Ne?
Ben bana görevini yapıyoruz. Erdem nasıl? Burada bir arkadaş var. Merhaba sana. Evet. Ellie bin dokuz yüz.
Neyse bak.
Bekle bakalım, trade'deyim şu an.
Bunu bana versin.
Göster.
Ya vermedi ya.
Ben şu an bir köpekle iki tane hızlanma, iki tane de büyük hava boşunu değiştirdim. Ama az önce. Yani çok geç. Bayağı. Yani bayağı bayağı geçti. Artık dört, beş, altı, dört, sekiz tane köpeğim. Ama arkadaşlar bence günün en, en, en karlı şeyi bu. Ben en çok beğendiğim şey bu. Sana kal vereceğim. Kal isteyeceksin. Sen bakalım.
Bunlar için bunu veririm.
Veremiyorum. Hmm.
Veririm ben.
Değil mi? Göster accept dediğimde.
Veremem.
Ama bu bende var. Bende var. Bende var. Bende var. Bende var. Bende var.
Bunu good trade. Çok güzel bir trade yapmışsın ama zorlamayalım. Çünkü ben bunları gerçekten sana veremem. Anlayabildin mi? Anladım. Ben de ama sana Ceyda bunları gerçekten sana veremem. Hadi affet inşallah. Ya bir saniye. Ya. Ben de yerinde dur bir bunny. Hadi. Hemen yazalım şu arabanın. Aa, araba gitti. Değil. Senin için de şey, şey bakalım ne diyecek. Bakalım. Ceyda bu arada sen de video kaç dakika olmuş ona bakabilir misin?
Bilmiyorum. Bence artık arkadaşlarımız sıkıldı. Onlara veda etme zamanı geldi.
Tamam arkadaşlar, akşam oldu, bizim uyuma vaktimiz geldi falan diyorum. <laughs> Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hı. Eğer videomuzu beğen... Ah.
Ee, sizleri çok seviyorum.
Cidden mi?
Hoşçakalın. Bay bay. Hemen sizlere selam verden çıkalım. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz, yani videomu beğendiyseniz kanalıma video abone olmayı unutmayın ve, ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşçakalın. Ay kapatamıyorum.